Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. AMENERRASULÜ bima unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Kullun amene billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi. La nuferriqu beyne ahadin min rusulihi. Ve galu semi'na ve ada'na gufraneke rabbena ve ileykel masir. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Rabbena la tuâkhizna in nesina ev ahtana. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la dâgate lena bih. Ve'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Allah Resulü ve müminler iman ettiler. Her biri Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine inandılar. Onun elçileri arasında ayrım yapmayız ve işittik, itaat ettik. Bağışlamanı dileriz Rabbimiz, gidiş sanadır dediler. Allah hiçbir kimseyi gücünün yetmediği bir şeyle yükümlü kılmaz. Lehinde olanı da kendi kazandığıdır. Aleyhinde olanı da kendi kazandığıdır. Rabbimiz, unutur veya yanılırsak bizi cezalandırma. Bizden öncekilere yüklediğin gibi bize de ağır yük yükleme. Üstesinden gelemeyeceğimiz şeyleri üzerimize yükleme. Bizi bağışla, ayıplarımızı ört ve bize rahmetinle muamele buyur. Sen bizim sahibimiz ve yardımcımızsın. Artık inkarcı topluluğuna karşı bize yardım et. Evet, çok değerli dostlar, değerli büyükler. Yatsı namazlarından sonra tilavet edilen, genelde okunan, mihrabiye olarak okunan Amener Resulü, Büyük bir hazinedir. Bize bahşedilen büyük bir nimettir. Kur'an-ı Kerim'imizin Bakara suresinin son ayetlerinden müteşekkildir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her kim yatsıdan sonra yatmadan önce bu sureyi okursa ona kafi geleceğini belirtmiştir. Her türlü sıkıntılarımıza karşı bu sure bize güç vermekte. Bu surenin içerisinde biz Rabbimizle olan bağımızı sağlamlaştırmaktayız. Bütün dünyanın derdini, kederinin aslında kendi elimizle yaptıklarımızdan kaynaklandığını, bunları giderecek olanın Yüce Rabbimiz olduğunu ve bizim onunla olan, Rabbimizle olan bağımızda en önce iman ile başlayıp, iman esaslarını hakkıyla yerine getirdikten sonra Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kaza ve kadere imandan sonra cehdedip, çalışıp, gayret gösterip akabinde Rabbimizden her zaman için bağışlanma dilemeliyiz, af dilemeliyiz, mağfiret dilemeliyiz, merhamet dilemeliyiz. Her türlü güçlüğe karşı Rabbimizden yardım dileğinde bulunmalıyız.